Herkese selamlar arkadaşlar, bu dersimizde doğal sayı problemlerini detaylı bir şekilde işliyoruz. Ama burada ilginç bir şey var ki hiçbir şekilde konu işlemeyeceğiz. Sorular üzerinden doğal sayı problemlerinin nasıl çözüldüğünü anlamaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, öncelikle problemleri çözmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Problemleri çözebilmenin en önemli şartı soruyu anlamaktır. Sen soruyu iyi bir şekilde anladıktan sonra problemi çözmeye başlayabilirsin. Bunu bir kafanda tutmalısın. Öncelikle problemi anlayacağız. Sonrasında ise problemde istenen ve verilen bilgileri hemen zihnimizde hızlı bir şekilde ayırt edeceğiz. Yani problem bize ne vermiş, bizden ne istiyor? Bunu da hızlı bir şekilde zihnimizde tespit ettikten sonra çözmeye başlayacağız. Peki nasıl çözeceğiz? Tabii ki bizim şimdiye kadar işlediğimiz tüm konulara hakim olmanız lazım. O konuları iyi bir şekilde bilirseniz sorularda rahatlıkla çözersiniz dedik. Hemen birinci problemimizle başlayalım. Fatih yedi bin T L peşinat ve ayda dokuz yüz T L taksitle altı ayda ödeyebileceği bir cep telefonu almıştır. Sonra cep telefonuna iki yüz doksan T L değerinde kılıf almıştır. Buna göre Fatih cep telefonunu kılıfıyla birlikte kaç T L almıştır? Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim peşinat miktarımız burada bir kalsın. Ayda dokuz yüz T L kaç ayda ödeyecek? altı ayda. Taksit miktarlarının toplamını bulmak için hemen dokuz yüz ile altıyı çarpıyorum. Tabii ki pratik yoldan dokuz kere altı elli dört olur. Şurada da iki tane sıfır var. beş bin dört yüz T L bu ne tutar arkadaşlar? Bu taksit tutarı bak. Bunu da bulduk mu? Şimdi zaten peşinatımız belli. Peşinat arkadaşlar yedi bin T L. E beş bin dört yüz de taksitlere verdi. E sonrasında da iki yüz doksan T L'ye kılıf aldı. Toplamda bakalım ne kadar harcamış. sıfır, sıfır, sıfır daha sıfır, zaten dokuza eklersek dokuz olur. sıfır, dört daha dört, iki daha altı, yedi, beş daha on iki. Demek ki arkadaşlar Fatih toplamda telefonunu on iki bin altı yüz doksan T L'ye mal etmiştir. Dedik, geçtik ikinci problemimize. Alper'in yaşı Mert'in yaşının iki katından dört fazladır. İkisinin yaşları toplamı kırk olduğuna göre Mert kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Burada dört fazladır dediği için o ikisindeki yaş fazlalığını bir çıkaralım. kırktan, kırktan dört çıkarırsam geriye ne kaldı? otuz altı. Bu otuz altı ne demek? Alper'le Mert'in yaşları toplamı demek. Ama arkadaşlar daha doğrusu Alper'in yaşı Mert'in yaşının iki katı demek. Tamam mı? Bunları topladığımızda otuz altıyı vermesi lazım. Şimdi ben Alper'in yaşına, mesela Alper'in yaşına e, A dersem, pardon Mert'in yaşına A dersem Evet, burada Mert'in yaşına A dersem Alper'in yaşı iki A olur. Niye? Çünkü Alper'in yaşı Mert'in yaşının iki katı. Yani arkadaşlar biri bir parçaysa diğeri iki parça. E toplamda üç A, yani üç parça oldu mu? E otuz altıyı ben üçe bölersem ne bulurum? on iki. Yani bir parçaya on iki düşer, iki parçaya da yirmi dört düşer. Şimdi arkadaşlar gel bakalım soruya. Mert on iki yaşında oluyormuş. Alper de yirmi dört yaşında oluyormuş. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi arkadaşlar hemen hemen Mert'in yaşını istiyordu zaten. Mert'in yaşını on iki bulduk. A cevabını verdik. Geçtik üçüncü soruya. Bir çiftlikte toplam iki yüz altmış tane tavuk ve koyun vardır. Yani tavuk ve koyunların toplamı iki yüz altmışmış. Çiftlikte seksen tane koyun olduğuna göre çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır? Şimdi tavuk sayısını bulmak için iki yüz altmıştan benim sekseni çıkarmam lazım ki bu da kaç yapar arkadaşlar? Bu da yüz kırk pardon yüz, yüz seksen yapar. Hemen düzeltiyorum. yüz seksen yapar. iki yüz altmıştan seksen çıkarsak yüz seksen yapar. Şimdi arkadaşlar seksen tane koyun vardı zaten. Her bir koyunun dört ayağı olduğu için seksen kere dördü çarparsak üç yüz yirmi. E, yüz seksen tane de arkadaşlar tavuk çıktı. yüz seksen ile de ben ikiyi çarparsam üç yüz altmış. Şimdi bunları da arkadaşlar ne yapıyorum? Topluyorum tabii ki sıfır, sekiz, üç, üç daha altı, altı yüz seksen cevabını bulurum. C seçeneğini yapıştırırım. Dedik, geçtik arkadaşlar dördüncü soruya. Aylin evden okula doğru dört adım ileri, bir adım geri adım atarak ilerlemektedir. Buna göre toplam üç yüz elli adım atan Aylin evden kaç adım uzaklaşmıştır? Şimdi arkadaşlar dört adım ileri, bak dört ileri bir geri. Yani toplamda, toplamda ne yapıyor? beş adım atıyor değil mi? beş adım. Evet, şurayı düzeltirsek şu on olacak arkadaşlar. Toplamda beş adım atıyor. E her beş adım attığında beş adım attığında kaç adım ileri gidiyor? Bak dört ileri bir geri yaptığı için beş adımda üç ileri gidiyor. Burası tamam mı? dört ileri bir geri yaptığı için toplam beş adım attığında aslında üç ileri gitmiş oluyor. Buraya kadar tamam. Şimdi toplamda üç yüz elli adım atmış. Ben üç yüz elliyi beşe bölersem ne bulurum? yetmiş. Yani yetmiş tane beş adım. E her beş adımda üç ileri yapıyordu. yetmişi ben üç ile çarparsam iki yüz on cevabını bulurum. Demek ki A seçeneği oluyor. iki yüz on adım evden uzaklaşmış oluyor. Dedim, geçtim beşinci problemime.
Karşılıklı iki şehirden aynı anda yola çıkan iki araçtan birinin saatteki hızı doksan kilometre, diğerinin saatteki hızı yüz on kilometredir. Bu iki araç beş saat sonra karşılaştıklarına göre iki şehir arası kaç kilometredir? Şimdi iki tane şehir düşünün, A ve B şehirleri olsun. Bir tane araç A'dan mesela doksan kilometre hızla gidiyor. Birisi de B'den işte yüz on kilometre hızla geliyor ve şurada şu noktada buluşuyorlar. Tamam mı? Kaç saat sonra? beş saat sonra. Şimdi beş saat sonra A'daki araç, bak beş çarpı doksandan doksan çarpı beşten ne olur? sıfır, kırk beş, yani dört yüz elli kilometre. Demek ki A'dan şu buluşma noktasına kadar, şuraya kadar, hemen farklı bir renkle yazayım. Şuraya kadar kaç kilometreymiş? dört yüz elli kilometre. Devam. Devam. E, B'deki arkadaş da beş saat boyunca saatte yüz on kilometre hızla gidecek. E, bunu da ben yüz on çarpı beş yaparsam sıfır, beş, beş. Yani bu arkadaş da B'den şu buluşma noktasına kadar beş yüz elli kilometre yol yapıyor beş saatte. Bitti, soru bitti. Bizden ne istiyor? İki şehir arası kaç kilometredir? E, A'dan B'ye kadar şuradan şuraya dört yüz elli, buradan buraya da beş yüz elli. Ben dört yüz elli ile beş yüz elliyi de toplarsam sıfır, beş beş daha on, elde var bir, dört beş daha dokuz, bir de eldeydi on. Yani bin. Arkadaşlar şuradaki sıfırı eklemeyi unutmuşum. Cevabımız D seçeneği olur. bin kilometre arkadaşlar iki şehir arası uzaklık. Dedik, geçtik altıncı sorumuza. Bir lokanta sahibi bir günde kazandığı iki bin beş yüz seksen T L'nin yarısını kullandığı malzemeler için ayırmıştır. Kalan parasının yüz altmış beş T L'si ile de çocuğuna oyuncak almıştır. Buna göre pastane sahibinin geriye, evet geriye lokanta arkadaşlar, geriye kaç T L'si kalmıştır? Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. iki bin beş yüz seksen T L'nin önce yarısını malzemeler için ayırıyor ya. iki bin beş yüz sekseni benim ikiye bölmem lazım. ikide iki bir kere, bir kere iki, iki çıkardık sıfır. Sonra beşte ikiye bakıyoruz. beşi buraya çektik ya. beşte iki, iki kere iki kere iki dört çıkardık bir. birde iki olmaz, sekizi aşağı çektik. on sekizde iki dokuz kere, dokuz kere iki on sekiz çıkarttık sıfır sıfır. Şu arkadaşı da ben şuraya ekliyorum sıfır diye. Şimdi paranın yarısı bin iki yüz doksan T L. Yarısı malzemelere gitti mi? E kaldı bin iki yüz doksan yarısı olduğu için. Şimdi bin iki yüz doksan T L'nin yüz altmış beş T L'si ile de çocuğuna oyuncak alıyor. Hemen bin iki yüz doksandan da yüz altmış beş T L'yi çıkaralım.
Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. dokuzda bir onluk aldık. Şurada sekiz kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıkardık beş. sekizden altı çıkardık iki. ikiden bir çıkardık bir. biri de aynen yazarız. Demek ki arkadaşlar bin yüz yirmi beş T L'miz kalıyor. Şimdi arkadaşlar doğal sayı problemleri ile ilgili onlarca soru yazılabilir. Belli başlı kalıp soruları sizin için çözmeye çalıştım. Tabii ki bundan sonra top sizde, bol bol soru çözeceksiniz. Bu konuyu pekiştirmek için yüzlerce soru çözmeniz lazım. Dedik. Bir tane de ödev soru bırakalım arkadaşlar. Bunun da cevabını yorum kısmında mutlaka bekliyorum. Ali'nin yaşı Mehmet'in yaşının iki katı ve Ömer'in yaşı Ali'nin yaşının dört eksiğidir. Mehmet on iki yaşında olduğuna göre Ömer kaç yaşındadır? Bir ipucu vereyim. Bak Mehmet'in yaşını vermiş on iki. E, Ali'nin yaşı da Mehmet'in iki katıydı. Oradan Ali'yi bulursunuz. Sonra Ömer'in yaşı da Ali'nin dört eksiği olduğu için Ali'nin yaşından dört çıkarıp e, Ömer'in yaşını bulursunuz ve cevabı da yorumlara yazmış olursunuz. Sevgili arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.